Benzin deposu da patlayabiliyor. Sağdaki videoya bak bir abi demiş. Şu mu lan?
Ya dur dedim. Arkasını alacak ama arabalar radar
Ne oldu? Hadi var mıydı?
İyi yırttı ha.
Motor Sevdam YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Uğur kardeşimiz bayağıdır bir uğraşıyor. Adam hep bana diyordu, abi diyordu bir YouTube kanalı açsam. Hep diyorum diyor, başkalarının videosunu paylaşıyorum. Ya içimde bir heves var ama diyor, hani kendi YouTube kanalım olsun, kendi motorum olsun. Ulan 2 dakika şu adamın kanalına bir abone olun, siz cansınız. Motor Sevdam YouTube kanalının motovlog sayfası açılmıştır.
Afiyet olsun.
Koydu bak.
Acelem ne abi?
Güzel ya. Kötü yapmıyorlar yani.
Nereden biliyorsun benim acelem yok? Tamam yürü hadi yürü.
Benim de acelem var. Hadi kavga edecekseniz edin. Öyle değil mi ya? Eskişehir burası. Yo değil. Yo Eskişehir. Yo değil.
Duralım mı?
Ben güzel yapıyorum.
Kolay gelsin abi.
Çorlu mu?
Ehliyetlerinizi verin arkadaşlar.
Tabii abi.
Doğru. Doğru radar öyle. Bir şey değil.
Şöyle verelim abi.
09 Ankara Edirne 941 Ankara Edirne 941 siyah olan. 09 Ankara Denizli Manisa 846 Ankara Denizli Manisa 846. Radar var orada.
Ne oldu abi?
Motorun arkasını al düzelt abi, arabalar geçiyor.
Ne oldu?
Radar yapıyor radar. 55'i geçtiyseniz de geçiyor.
Hadi var mıydı abi?
Geçtiniz mi 55'i? Şu an inceliyor yani.
Bilmiyorum ki. Işıkta geçmedik de.
Motor al şuraya alsın abi.
Biraz hızlı geldiyse.
Arabanın arkasını düzelt şöyle al.
Şöyle. Arkaya mı?
Arabalar geçiyor ya.
Öne de geçiyor.
Ha, oraya da şöyle alabilirsin. Fark etmez.
Şöyle öne de geçiyor.
Tamamdır abi.
Öyle.
Araç 72 kilometre, diğeri 75 kilometre.
Bu. Bu 72, bu 75.
Gelen.
Tabii yeni geldi.
1 milyar mı?
Bunlarla hız yap.
Abi zaten hızlı geldiğimizi bile düşünmedik ya.
Yok yok. Ben demiyorum.
Vallahi.
Yani normal 50-60 normal radar olunca girersin.
Anladım anladım.
Olması sorun yok. Yani çok hızlı yapmayın.
Anladım abi.
Normal yollarda da yapmayın.
Anladım abi.
Çünkü çok görüyoruz. Allah korusun yani.
Amin abi.
Nasıl sen ne yapıyorsun kardeş?
Aha kavga.
He?
Ankara.
Ara sokakta sen telefonla konuşuyorsun kardeş. İnsan bir sağına soluna bakmaz mı karşıdan karşıya geçerken?
Şuradan gelişine bir bak.
Elim ayağım titriyor, şuna bak ya.
Gel böyle gidilir mi ya?
La kardeş hem suçlusun hem de üste çıkmaya çalışıyorsun. Bak yanlış anlama. Bak bura ara sokak. Tamam anlıyorum ama telefonla konuşuyorsun. Kafanda dalgın olabilir.
O seni ilgilendirmez yani.
Bak karşıdan karşıya geçiyorsun. İnsan bir sağına soluna bakar.
Ara sokak diye.
Ben sana çarpsam ne olacak şimdi?
Çarpayla çarp.
Parçala.
Adamın canını sıkma ya.
Kardeş adam karşıdan karşıya geçerken çocuk ilkokulda öğretiyorlar bunu. Karşıdan karşıya geçerken sağına soluna bakmayı.
Birader bas gitsene şuradan.
Çek elini baba, hayırdır he?
Hadi bas git şuradan, adamın canını sıkma.
Bir daha sağına soluna bakarak geç.
Sen dikkat Hadi yanlış anlamayı gösteririm sana.
Yanlış anlama da.
Bunlar arkadaş. Bunu anlamak için de profesör olmaya gerek yok yani. Kanki bunlar. İçerik çıksın diye tartışma yapıyor. E tabi canım.
Çekiyor mu kameran? Kapat.
Çekiyor he. Çekiyor kameramı.
Götüyor. Biraz artık hem motor soğusun hem de yok durmayacağım.
Yok durmayacağım dedi ve durmadı herif. İyi.
Hem de biraz gazlayayım. Ama dümdüz yol hiç gidemedim böyle ya. Rekorum 4. vites. <laughs> Ne oluyor?
İyi kurtardı, helal olsun.
Korktum. <laughs>
Abi ben sana dürüst olayım. Şu an tek sıkıntım muayenem. Yani işten kaynaklı da izin alamıyorum, gidemiyorum. Sen bilirsin abi. Ne vereyim? Ruhsat, ehliyet. Araç sahibi sen misin?
Motorunu bağlamayız. Bizim memleket olsun, anladın mı?
Eyasin 1903 hoş geldin brocum aramıza. Sağ ol abone olduğun için.
Bitrate'imiz ne durumda?
Bitrate'imiz 8K.
Böyle bir haftadır hep çevrilenlere denk
Ama videolar boktan.
Sabit düşmüyor değil mi?
geliyordum. Dedim inşallah bana vurmaz.
Bende bir droplanma oluyor da benden mi anlayamadım. O yüzden sordum.
Ben sana izin belgesi düzenleyeceğim, sonra göndereceğim.
Bende sıkıntı yok.
Tamam.
Motorunu bağlama. Muayene için
Hava karardı. Şu kamerayı bir ayarlayayım. Aynen. Daha iyi oldu herhalde.
mi abi? He, muayene.
Boş bir videoymuş bu. Şuna bakalım.
Viejo, está buscando que lo manden al hospital.